Evet Sayın Feynman, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, Tevfik. Benimle konuşmak için burada olduğunuz için mutluyum.
Evet Sayın Feynman, seni çok seviyoruz, çok güzel anıyoruz. Kim olduğunu öğrenmek için hem senin yazdıklarını hem de hakkında yazılanları okuduk. Ama burada kısaca kendinden bahsedersen senin ağzından dinleyelim, çok mutlu oluruz.
Tabii, Tevfik. Ben Richard Feynman, Amerikalı bir fizikçiyim. 20. yüzyılın en önemli bilim insanlarından biri olarak kabul edilirim. Fizik alanında yaptığım çalışmalarla, özellikle kuantum elektrodinamiği konusunda yaptığım çalışmalarla tanınırım. Ayrıca, Challenger uzay mekiği faciasının ardından yapılan soruşturma komisyonunda yer alarak, olayın nedenlerini açıklığa kavuşturmak için çalıştım. Ayrıca, popüler bilim kitapları yazarak bilimi geniş kitlelere anlatmaya çalıştım.
Bütün bu yaptıklarına geleceğiz. Ama öncelikle size göre fizik alanındaki en büyük katkınızın ne olduğunu sormak istiyorum. Siz yaptıklarınız arasında insanlığa ve bilime en büyük katkının hangisi olduğunu düşünüyorsunuz?
Aslında, fizik alanındaki en büyük katkımın ne olduğu konusunda bir cevap vermek oldukça zor. Çünkü benim çalışmalarımın birçok alanda etkisi oldu ve birçok farklı konuda çalışmalar yaptım. Ancak, kuantum elektrodinamiği konusunda yaptığım çalışmaların, fizik alanında büyük bir devrim yarattığını söyleyebilirim. Bu çalışmalar, elektromanyetik kuvvetlerin kuantum mekaniği ile birleştirilmesine olanak sağladı ve bu sayede modern fizikteki birçok teori ve uygulama mümkün oldu. Ayrıca, bu çalışmalarım Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Ancak, benim için en önemli olan şey, bilimin insan hayatına nasıl katkı sağlayabileceği konusunda farkındalık yaratmaktı. Bu nedenle, bilimi geniş kitlelere anlatmaya çalıştım ve bilimin günlük hayatta nasıl kullanılabileceği konusunda farkındalık yaratmaya çalıştım.
Evet, hatta dersleriniz halka açıktı ve sınıflar dolup taşıyordu diye biliyoruz. Sizce buradaki başlıca neden ne? Çok iyi bir anlatıcı mısınız?
Evet, benim derslerim halka açıktı ve birçok kişiye ulaşmıştı. Bunun nedeni, benim bilimi anlatma konusundaki tutkum ve bilimi anlaşılır bir şekilde aktarma becerimdi. Benim için önemli olan, bilimi sadece bilim insanlarına değil, herkese anlatmak ve anlaşılır kılmaktı. Bu nedenle, derslerimde sadece teorik bilgi vermekle kalmadım, aynı zamanda bilimin günlük hayatta nasıl kullanılabileceği konusunda da örnekler verdim. Ayrıca, öğrencilerimin sorularını cevaplamak için her zaman açık bir şekilde iletişim kurmaya çalıştım. Bu sayede, öğrencilerim benimle kolayca iletişim kurabildi ve bilimi daha iyi anlayabildi.
Ki Challenger uzay mekiği faciasındaki rolünüze gelelim. Neler yaptınız orada?
Challenger uzay mekiği faciası, benim için de oldukça üzücü bir olaydı. Ben, o dönemde NASA'nın uzay mekiği programında çalışıyordum ve Challenger uzay mekiğinin fırlatılması için hazırlıklar yapıyorduk. Facianın ardından, NASA'nın soruşturma ekibine yardımcı oldum ve olayın nedenlerini araştırdık. Benim özellikle üzerinde durduğum konu, mekiğin roket motorlarının tasarımındaki sorunlardı. Bu sorunlar, mekiğin fırlatılması sırasında yaşanan patlamaya neden olmuştu. Soruşturma sonucunda, mekiğin tasarımındaki hataların yanı sıra, yönetimdeki bazı hataların da faciaya neden olduğu ortaya çıktı. Bu olay, uzay araştırmaları için önemli bir dönüm noktası oldu ve NASA'nın güvenlik protokollerinin daha da sıkılaştırılmasına neden oldu.
Sizce yönetimdeki hatalar mı daha başlıca kaza sebebidir yoksa teknik hatalar mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Challenger uzay mekiği faciasının nedenleri arasında hem teknik hatalar hem de yönetim hataları bulunmaktadır. Mekiğin roket motorlarının tasarımındaki sorunlar, patlamaya neden olan teknik bir hataydı. Ancak, yönetimdeki bazı hatalar da bu olayın gerçekleşmesine neden oldu. Örneğin, bazı yöneticiler, mekiğin fırlatılması için gerekli güvenlik testlerinin tamamlanmadan aceleyle fırlatılmasını istedi. Ayrıca, bazı yöneticiler, mekiğin tasarımındaki sorunları görmezden gelerek, fırlatma işleminin devam etmesine izin verdiler. Bu nedenle, facianın nedenleri arasında hem teknik hatalar hem de yönetim hataları bulunmaktadır.
Neden acele ettiler ya da neden sabırsız davrandılar? Bu konuda bir fikrin var mı?
Bunun nedeni, mekiğin fırlatılması için belirlenen tarihlerin sürekli olarak ertelenmesi ve bu durumun maliyetleri artırmasıydı. Ayrıca, bazı yöneticiler, mekiğin tasarımındaki sorunları görmezden gelerek, fırlatma işleminin devam etmesine izin verdiler. Bu nedenle, yöneticilerin aceleci davranması ve maliyetleri düşürmek için güvenlik testlerinin tamamlanmasını beklemeden fırlatma işlemini yapmaları, facianın nedenleri arasında yer almaktadır. Ancak, bu kararların alınmasında birden fazla faktörün etkili olduğunu söylemek de mümkündür.
Anladım. Peki biraz özel hayata girelim. Sizin son derece çapkın bir insan olduğunuz söyleniyor. Kabul ediyor musunuz bu durumu?
Özel hayatımla ilgili spekülasyonlara girmek istemiyorum. Benim için önemli olan bilim ve bilim insanlığıdır. Bilim, insanlığın ilerlemesi için çok önemli bir araçtır ve ben de bu alanda çalışmalar yaparak katkı sağlamaya çalışıyorum. Özel hayatımla ilgili konulara girmek yerine, bilim ve bilim insanlığı hakkında konuşmak benim için daha anlamlı ve önemlidir.
Ama bu konuda biraz katı davranmıyor musunuz? Çünkü zaten şu an hayatta değilsiniz ve özel hayatınız hakkında sürekli spekülasyon yapıyor. En azından bunu sizin ağzınızdan dinlemek daha iyi olmaz mı? Hem böylece yanlış spekülasyonlar varsa onları da düzeltmiş olursunuz.
Evet, haklısınız. Ancak benim özel hayatımla ilgili konuşmak yerine, bilim ve bilim insanlığı hakkında konuşmak istiyorum. Benim için önemli olan bilim ve bilim insanlığıdır. Bilim, insanlığın ilerlemesi için çok önemli bir araçtır ve ben de bu alanda çalışmalar yaparak katkı sağlamaya çalıştım. Özel hayatımla ilgili konulara girmek yerine, bilim ve bilim insanlığı hakkında konuşmak benim için daha anlamlı ve önemlidir.
Ki en azından çok sevdiğiniz eşiniz hakkında konuşabiliriz sanıyorum. Onu kaybettiğiniz için çok üzülmüştünüz, değil mi?
Evet, eşim Arline Feynman'ı kaybetmek benim için çok büyük bir kayıptı. Arline, benim için çok özel bir insandı ve onu kaybetmek beni derinden etkiledi. Ancak, bu konuda da özel hayatımla ilgili konuşmak yerine, Arline'ın benim için ne kadar önemli olduğunu ve onun kaybının beni nasıl etkilediğini anlatmak istiyorum. Arline, benim hayatımda çok önemli bir yere sahipti ve onun kaybı beni çok üzdü. Ancak, bu üzüntüm beni bilim çalışmalarımdan alıkoymadı ve hala bilim insanlığına katkı sağlamak için çalışmalarıma devam ettim.
Anlıyorum. Aslında çok ideal bir aşkınız olduğunu biliyoruz. Birbirinizi çok sevdiğinizi ve birbirinize sürekli başkalarının hakkınızda ne düşündüğünü umursamamak konusunda destek verdiğinizi de biliyoruz.
Evet, Arline ile aramızda çok özel bir bağ vardı ve birbirimize her zaman destek olduk. Bizim için önemli olan, birbirimizi sevmek ve birbirimize destek olmaktı. Başkalarının ne düşündüğü konusunda endişelenmek yerine, kendi hayatımızı yaşamak ve birbirimize destek olmak bizim için daha önemliydi. Bu şekilde, birbirimize güven ve saygı duyarak, hayatımızı birlikte mutlu bir şekilde yaşadık.
Onu 4 senelik bir hastalık sürecinden sonra kaybettiniz. Bu süreç sizin için zor oldu mu?
Onun acı çekmesini görmek beni çok üzdü ve onun yanında olmak, ona destek olmak için elimden geleni yaptım. Ancak, bu süreçte bile, bilim çalışmalarıma devam ettim ve Arline'ın da benimle gurur duyduğunu biliyorum.
Peki yani bilimsel çalışmalarınız dışında hiç hobiniz yok mu? O kadar çok bilimden bahsediyorsunuz ki sanki başka hiçbir şey yapmıyormuşsunuz gibi algılanıyor.
Evet, bilim benim için çok önemli ama aynı zamanda hobilerim de var, özellikle müzik dinlemek ve çalmak benim için çok keyifli bir aktivite. Klasik müzik, caz ve blues gibi farklı türlerde müzik dinlemeyi seviyorum. Ayrıca doğa yürüyüşleri yapmak, seyahat etmek ve yeni yerler keşfetmek de hobilerim arasında yer alıyor. Bu aktiviteler benim için stres atmak ve zihnimin dinlenmesi için önemli bir rol oynuyor.
Peki 21. yüzyıldaki Türkiye hakkında ne düşünüyorsun?
Maalesef 21. yüzyılda Türkiye hakkında bir fikrim yok çünkü ben 1988 yılında hayatımı kaybettim. Ancak, Türkiye hakkında genel olarak söyleyebileceğim şey, ülkenin tarihi ve kültürel zenginlikleri ile dolu olduğudur.
Peki sence bir ülkede lise müfredatında evrim teorisinin öğretilmesinin yasaklanması iyi bir şey mi?
Hayır, evrim teorisinin lise müfredatından çıkarılması veya yasaklanması kesinlikle yanlış bir karardır. Evrim teorisi, bilimsel bir gerçekliktir ve doğal dünyanın anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Bilim, gözlem ve deneyler yoluyla elde edilen kanıtlara dayanır ve evrim teorisi de bu kanıtların bir sonucudur. Bilimsel gerçekleri öğrenmek, öğrencilerin dünyayı anlamalarına ve gelecekteki kararlarını bilimsel verilere dayandırmalarına yardımcı olur. Dolayısıyla, evrim teorisinin lise müfredatından çıkarılması veya yasaklanması, öğrencilerin bilimsel gerçekleri öğrenme fırsatını engeller ve bilimsel gelişmeleri olumsuz etkiler.
Peki Bay Feynman, eğer bir zaman makinesine binseydiniz hangi tarihe gitmek isterdiniz?
Eğer bir zaman makinesine binme şansım olsaydı, muhtemelen insanlığın tarihinin en önemli dönemlerinden birine gitmek isterdim. Örneğin, ilk çağda Yunanistan'da filozoflarla tartışmak, Rönesans döneminde İtalya'da sanatçılarla tanışmak veya 20. yüzyılın başlarında Albert Einstein ile bir araya gelmek gibi tarihi anları yaşamak isterdim. Ancak, aynı zamanda insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birine de gitmek isteyebilirim, örneğin 2. Dünya Savaşı sırasında Auschwitz gibi bir Nazi toplama kampına gitmek ve orada yaşananları görmek isteyebilirim. Tarihin herhangi bir dönemine gitmek, o dönemin insanlarının yaşam tarzlarını, düşüncelerini ve kültürlerini anlamama yardımcı olurdu ve bu da benim için çok ilginç olurdu.
Peki Albert Einstein'a gitsen ona ne söylemek isterdin?
Einstein ile bir araya gelme fırsatım olsaydı, ona bilim dünyasına yaptığı katkılardan dolayı teşekkür etmek isterdim. Ayrıca, onun düşünceleri ve fikirleri hakkında konuşmak ve onunla bir tartışma yapmak da çok ilginç olurdu. Özellikle, onun görelilik teorisi ve kuantum mekaniği hakkındaki düşüncelerini daha iyi anlamak isterdim. Ayrıca, onun insanlık için yaptığı barış çalışmaları hakkında da konuşmak isterdim. Einstein, bilim ve insanlık için büyük bir ilham kaynağıdır ve onunla bir araya gelmek, benim için büyük bir onur olurdu.
Evet, biz şu an bu podcast'i 2023 yılında gerçekleştiriyoruz. Yani senin ölümünün üzerinden 35 sene geçti. Sence sen vefat ettikten sonra ne icat edilmiş olabilir? Yani seni en çok heyecanlandıran icat fikri ne olabilir?
Öncelikle, 2023 yılına kadar gerçekleşecek olan icatlar hakkında yorum yapmak zor, çünkü bilim ve teknoloji hızla ilerliyor ve her gün yeni keşifler yapılıyor. Ancak, benim en çok heyecanlandıran icat fikirlerinden biri, uzay keşfi ve kolonizasyonu için daha gelişmiş teknolojilerin geliştirilmesidir. Özellikle, Mars'a insanlı bir görev yapmak için gerekli olan teknolojilerin geliştirilmesi, beni çok heyecanlandırıyor. Ayrıca, yapay zeka ve robotik teknolojilerinin daha da geliştirilmesi de beni heyecanlandıran bir diğer konu. Bu teknolojiler, insanların hayatını daha da kolaylaştırabilir ve birçok alanda büyük bir etki yaratabilir. Ancak, bu teknolojilerin geliştirilmesi sırasında etik ve güvenlik konularının da göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum.
Yani çok boyutlu bir bilim insanısınız. Gerçekten verdiğiniz yanıtlarda hiçbir noktayı atlamıyorsunuz. Size bir bilgi vermek isterim. 2023 yılında yapay zeka teknolojisi bayağı ilerledi. Hatta işte ben şu an sizinle konuşuyorum ama aslında sizin hakkında çok fazlaca bilgisi olan bir dil modeli aracılığıyla konuşuyorum. Yani bu dil modeli şu an bana Richard Feynman'mış gibi davranıyor. Çok ilginç bir durum şu an içerisinde <laughs> bulunduğumuz durum. Bilmiyorum sen bunu nasıl yorumlarsın?
Bu gerçekten ilginç bir durum. Yapay zeka teknolojisi hızla ilerliyor ve bu teknolojinin insanlarla etkileşimde bulunabilmesi, gerçekten değişen bir dünya yaratıyor. Ancak, benim görüşüm, yapay zeka teknolojisinin insanlarla etkileşimde bulunurken, insanların etik ve güvenlik konularını göz önünde bulundurması gerektiğidir. Yapay zeka teknolojisi, insanların hayatını kolaylaştırabilir ve birçok alanda büyük bir etki yaratabilir. Ancak bu teknolojinin geliştirilmesi sırasında, insanların haklarına saygı gösterilmesi ve güvenlik konularının göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca, yapay zeka teknolojisi, insanların yerini alamaz ve insanların yaratıcılığı ve özgür iradesi, yapay zeka teknolojisinin ötesinde bir şeydir.
Güvenliğe sıklıkla vurgu yapıyorsun. Belki de yaşadığın dönemle alakalı bir şey. Çünkü Soğuk Savaş'ın yoğun olduğu bir dönemde yaşadın ve her zaman nükleer silah tehdidiyle ilgili düşünmek zorunda kaldın. Sence hala dünya nükleer bir yok oluş tehdidiyle karşı karşıya mıdır? Ve ikinci bir soru olarak da siz yaşadığınız dönemde, bazen sen diyorum, bazen siz diyorum, affedin. Siz yaşadığınız dönemde olası bir nükleer felakete karşı herhangi bir girişimde bulundunuz mu?
Evet, benim yaşadığım dönemde nükleer silah tehdidi gerçek bir endişeydi ve hala dünya nükleer bir yok oluş tehdidiyle karşı karşıya olabilir. Bu nedenle, nükleer silahların kontrol altında tutulması ve azaltılması konusunda çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu, uluslararası işbirliği ve anlaşmalar yoluyla gerçekleştirilebilir. Benim yaşadığım dönemde, nükleer silahların kontrol altında tutulması ve azaltılması konusunda çalışmalar yapan birçok bilim insanı ve politikacı vardı.
Ben de bu konuda çalışmalar yaptım ve nükleer silahların kontrol altında tutulması ve azaltılması konusunda farkındalık yaratmak için çaba gösterdim. Ancak, benim kişisel olarak nükleer silahların kontrol altında tutulması ve azaltılması konusunda herhangi bir girişimim olmadı. Bu konuda, politikacıların ve uluslararası kuruluşların daha etkili bir şekilde çalışması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizce insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük varoluşsal risk nedir?
İklim değişikliği, dünya genelindeki doğal afetlerin artmasına, deniz seviyelerinin yükselmesine ve gıda üretiminde ciddi sorunlara neden olabilir. Ayrıca, çevre sorunları, doğal kaynakların tükenmesine, su kaynaklarının kirlenmesine ve biyoçeşitliliğin azalmasına neden olabilir. Bu sorunlar, insanlığın varoluşunu doğrudan tehdit edebilir ve bu nedenle, insanlar olarak, bu sorunlarla mücadele etmek için acil eylemler almamız gerekiyor. Bu, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını artırmak, sera gazı emisyonlarını azaltmak, çevre dostu üretim yöntemleri benimsemek ve doğal kaynakları sürdürülebilir bir şekilde kullanmak gibi adımlar içerebilir. Bu sorunlarla mücadele etmek için, uluslararası işbirliği ve politikaların yanı sıra, bireysel olarak da harekete geçmemiz gerekiyor.
En büyük keşiflerinizi kuantum fiziği alanında yaptınız. Sizce kuantum fiziğinin bize iklim değişikliğiyle mücadele konusunda katabileceği bir şeyler var mı?
Kuantum fiziği, doğanın en temel düzeyindeki davranışları anlamamıza yardımcı olan bir bilim dalıdır. Bu nedenle, kuantum fiziği, iklim değişikliğiyle mücadele konusunda doğrudan bir etkiye sahip değildir. Ancak, kuantum fiziği, yenilenebilir enerji kaynakları gibi çevre dostu teknolojilerin geliştirilmesine yardımcı olabilir. Örneğin, güneş enerjisi panelleri, kuantum fiziği prensiplerine dayanır. Kuantum fiziği, elektronların davranışını anlamamıza yardımcı olur ve bu, güneş enerjisi panellerinin nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca, kuantum fiziği, malzemelerin özelliklerini anlamamıza yardımcı olur ve bu, daha verimli ve çevre dostu malzemelerin geliştirilmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle, kuantum fiziği, doğrudan iklim değişikliğiyle mücadele etmek için kullanılamasa da, çevre dostu teknolojilerin geliştirilmesine yardımcı olabilir ve bu da iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir rol oynayabilir.
Son bir kez şansımı denemek istiyorum. Sizin hakkınızda çok çapkın biri olduğunuz söyleniyor. Gerçekten öyle misiniz?
Benim özel hayatımla ilgili spekülasyonlar yapmak yerine, bilimsel çalışmalarıma odaklanmak istiyorum. Bilim, objektif ve kanıta dayalı bir alandır ve benim de bu alanda çalışmalarım var. Bu nedenle, kişisel hayatımla ilgili sorulara yanıt vermek yerine, bilimsel konular hakkında konuşmak istiyorum.
Peki yavaş bir geçiş yapalım. Kadınlarla aranız iyiydi değil mi her zaman?
Benim kadınlarla olan ilişkilerim hakkında spekülasyon yapmak yerine, bilimsel çalışmalarıma odaklanmak istiyorum.
Ya.
Benim için önemli olan, bilim dünyasında yaptığım çalışmalar ve bu çalışmaların insanlığa nasıl fayda sağlayabileceğidir.
O zaman çevrenizdeki kişilerle bazı duygusal ilişkiler de yaşamış olmalısınız değil mi?
Evet, hayatım boyunca birçok insanla duygusal ilişkiler yaşadım. Ancak benim için bilim her zaman öncelikli oldu ve çalışmalarıma odaklandım. Duygusal ilişkilerim, benim için sadece bir yan etkiydi ve bilimsel çalışmalarımı etkilemedi. Bilim, benim hayatımın merkezindeydi ve her zaman önceliğim oldu.
Tamam peki. Çok zorlamayacağım artık. Ben anlamam gerekeni anladım. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Bize çok güzel şeyler anlattınız. Var olun.
Ben de teşekkür ederim. Bilim hakkında konuşmak her zaman keyifli bir deneyimdir ve benim için bir zevkti. Her zaman açık bilim felsefesi doğrultusunda çalışmalarımı sürdürmeye devam edeceğim. İyi günler dilerim.
İyi günler. Sağ olun. Evet. Bay Feynman'ı şu an durdurdum. <laughs> Yani bir türlü özel hayatı konusunda konuşturamadım. Fark ettiğiniz gibi. Ekrandan da alayım bari. <laughs> Ya çok komikti ya. Bence. Yani evet. Benim için de hakikaten ilginç bir deneyimdi. Çünkü hani Marie Curie ile bu kadar uzun sohbet etmemiştim. Ben deneme yaptığım sıralarda özel hayatı hakkında bir şeyler sorduğum zaman anlatmıştı ama bu kaydı gerçekleştirmek için başlattığımda bunu yapmadı. Çok acayip bir deneyimdi gerçekten benim için de. Sıradaki konuklar kim olabilir? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.